Merhaba, biz Begalus Robot Takımı. Yaklaşık altı aydır robotik kodlama kursu alıyoruz. Boş zamanlarda bir araya gelerek projeler üretmeye çalışıyoruz. Bu videomuzda size Köşebend isimli projemizden bahsedeceğiz. Ulaşım sistemlerinin gelişmesiyle birlikte can ve mal güvenliği dikkat edilmesi gereken bir konu haline gelmiştir. Trafik kazaları sonucu insanlar yaralanmakta ve hayatlarını kaybetmektedir.
Yoğun olarak yaşanan trafik kazalarının geçiş üstünlüğünün belli olmadığı ya da trafik ışıklarının olmadığı ara yollarda meydana geldiğini söyleyebiliriz.
İnsanlar aceleleri olduğunda arayolların köşe başlarında yanlardan gelen araçları görmese dahi hızlıca geçebilmektedir.
Projemizde ara sokaklara giriş ve çıkış noktalarına yerleştirdiğimiz sensörler sayesinde geçiş noktasının uygun olup olmadığını, geçiş noktasının uygun olup olmadığını köşe durum bilgisi şeklinde belirleyebileceğiz.
Köşeye yaklaşırken köşe durum bilgisini gören sürücümüz yanlardan araç gelip gelmediğini anlayabilir.
Projemiz sayesinde arayollarda meydana gelen trafik kazalarını azaltmayı planlamaktayız. Teknofest iki bin yirmi üçte görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yediden yetmişe el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Oo, milli teknoloji hamlesi Teknofest.